Cildiniz üzerindeki o bütün yağ tabakaları, gözeneklerin içerisindeki barınan bütün pislikler, mikroplar temizlenecek. Cildiniz nefes alırken sağlık kazanacak, karışıklıklardan, renk kargaşasından ve sarkmalardan da kurtulacaksınız. Ve işte ilk malzememiz toz haline getirilmiş sığır jelatini. Aktarlarınızda ve marketlerinizde rahatlıkla bulabilirsiniz. İkinci malzememiz kefir. Lütfen evlerinizden bundan sonra kefiri eksik etmeyin. Ama bugünlük yoksa eğer sütten ya da yoğurt suyundan da e, yararlanabilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlar, bütün ciltler üzerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok besleyici, yararlı, e, onarıcı, e, iyileştirici jojoba yağı. Ve sevgili arkadaşlar, kahve tozu. Granül şeklinde olan suda çözülebilir kahve. Ve bunları rahatlıkla eritebileceğimiz bir çay ısıtıcısından yardım alacağım. Sizler benmari usulü de kullanabilir, eritebilirsiniz. İşte bütün malzemelerimiz burada ve hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, uygun bir kabın içerisine lütfen bir kaşık jelatin tozumuzu alalım. Jelatin tozumuzun daha rahat erimesi için lütfen kefirin ılık olmasına dikkat edelim. Ve iki yemek kaşığı kefiri ilave ediyoruz kabımıza. Ve karıştırıyoruz. Ve hemen üzerine jojoba yağını ekliyoruz. Bir çay kaşığı ya da on beş damla kadar koymamız yeterlidir. Eğer evinizde jojoba yağı yoksa, başka bir yağ kullanıyorsanız, size iyi geldiğine eminseniz onu da kullanabilirsiniz. Ya da hiçbir yağınız yoksa zeytinyağından da destek alabilirsiniz. İyice eriyene kadar, güzel bir karışım olana kadar karıştırın ve sonrasında üzerine kahvemizi ilave edeceğiz. Yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar olan kahve tozumuzu da ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Güzel bir kıvam alacak, gerçekten birbirine kenetlenecek ve çok güzel bir maske olacak. Sevgili arkadaşlar, eğer ilk defa bu tür maskeleri uyguluyorsanız lütfen bir alerji testi yapın. Bileğinizin iç kısmında küçük bir bölüme lütfen sürün, bir on beş yirmi dakika bekleyin. Herhangi bir kızarıklık, kaşınma, kabarma görmediğiniz takdirde cildinize, yüzünüze uygulayın. Eğer herhangi bir reaksiyon görürseniz lütfen bu tür maskeleri, kremleri cildinizde kullanmayın.
Elime uygulamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Böyle bir fırçadan yardım alıyorum. Elimin üzerine tamamını sürüyorum. Lütfen yüzünüze, boynunuza, dekolte bölgenize ve ihtiyaç duyduğunuz bütün bölgelere sürün. beş dakika kadar bekleyin. beş dakika sonra hafif kuruması yeterlidir. İkinci katı, beş dakika bekledikten sonra üçüncü katı, bir beş dakika bekledikten sonra dördüncü katı, daha doğrusu maskenin e, içeriği bitene kadar e, kurudukça katlara devam edin. Ne kadar kalın tabaka olursa sizin için o kadar verimli bir maske olacaktır sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten biraz beklediği zaman katılaşacaktır. Bir kullanımlık lütfen hazırlayın ve uygulayın. Bir kullanımlık yapın. Her seferinde yeni yeni yapın. Haftada üç kere kullanabilirsiniz bu maskeyi. Oda sıcaklığının durumuna göre değişir tabii ki. Yarım saatle kırk dakika arasında, daha doğrusu tamamen kuruyana kadar bekleyin sevgili arkadaşlar. Hiçbir sakıncası yok, hiçbir mahsur yok. Bir saate kadar da bekleyebilirsiniz. Ee, ama kırk dakikada falan kuruyor. Gördüğünüz gibi ben kırk dakika kadar bekledim. Tamamen kurudu ve şimdi yavaş yavaş alttan yukarıya doğru yavaş hareketlerle çekeceğim. Gördüğünüz gibi çekerken, sıyırırken bu maskeyi cilt üzerindeki bütün gözenekler temizlenecek. Cildinizin üzerindeki ölü tabaka ve gözeneklerin içerisindeki yağ tabakaları, pislikler ve gerçekten bütün olumsuzluklar bu maskeyle birlikte söküp atılacak. Buna emin olun. Ve sevgili arkadaşlar, lütfen bu tür maskeleri kullanırken, beklerken konuşmayın, hareket etmeyin, mimik hareketlerinden uzak durun. Çünkü eğer maske üzerinde çatlaklar oluşursa kururken, çıkarmasında sıyırıp alırken zorluklar çekersiniz ve gördüğünüz gibi maskede e, olumsuz etkiler olabilir. Onun için lütfen istirahat edin, fazla e, konuşmayın, hareket etmeyin. Öylece yatın, dinlenin.
Ve sevgili arkadaşlar, önce ılık su, sonra da buz gibi bir suyla şok etkisi yaşatın ve cildinizi tamamen arındırın. Ve işte gördüğünüz gibi yıkadım geldim ve hafif kızarıklık var şok etkisinden dolayı. Hiç merak etmeyin, biraz sonra hepsi geçecek ve hemen üzerine güzel bir nemlendirici krem sürmemiz gerekiyor. Geçenlerde yaptığımız bu krem gerçekten onarıcı, iyileştirici, hücre yenileyici muhteşem bir krem. Ve işte bir videonun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Eğer değer görürseniz lütfen abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Yorumlarınızla, beğenilerinizle, paylaşımlarınızla bizlere destek olur musunuz? Ve lütfen nereden katıldığınızı da bize bildirmeyi unutmayın. Çok güzel bir maske yaptık. Hepinize tavsiye ediyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.